Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem meyvelerini yıkıyor. Oyuncak meyveleri çok kirlenmiş. Kendisi onları yıkıyor şimdi. Önce sabunluyor, sonra duruluyor. Değil mi anneciğim? Nasıl yıkıyorsun? Göster bakalım Erdem. Nasıl yıkıyorsun? Evet, önce sabunluyor güzelce. Daha sonra da duruluyor. Daha sonra da duruladıktan sonra kovaya atıyor. Aferin sana. Dur, kovayı yaklaştıralım anneciğim birazcık. Böyle koyalım kovamızı. Kovamızı da yaklaştırdık. Ne yıkıyorsun şimdi sen Erdem? Muz. Muzu yıkıyor. Oyuncak meyveler olduğu için yıkanabiliyor. Değil mi anneciğim? Kirlendi mi böyle yıkıyoruz. Siz de evde yıkayın oyuncaklarınızı. Erdem, ne yapıyorsun sen? Meyvelerini mi yıkıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun anneciğim? Oyuncaklarını mı yıkıyorsun? Ne yıkıyorsun şimdi? Havuç. Wow, ne kadar da güzel. Bak bana Erdem, bana bakar mısın? Erdem göster, ne yaptığını göster bana. Erdem. Ne yapıyorsun sen? Mısır, mısır yıkıyor Erdem. O bir mısır değil mi anneciğim? Evet, şimdi de duruladı, kovaya atacak. Yaşasın, tertemiz oldu. Evet anneciğim, yıka, daha sonra kovaya at. Tertemiz olsun. Temiz temiz oynayabilelim değil mi anneciğim daha sonra da? Tamam, yıka anneciğim. Hepsini yıka. Temiz olsun. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi sıra muzda. Bir tane daha muz varmış değil mi anneciğim? İki tane muzumuz varmış. Şimdi onu da duruluyoruz. Kovaya atacağız. Değil mi anneciğim? <laughs> Evet. Erdem bulaşık yıkıyor. Meyvelerini yıkıyor. Tertemiz oluyor. Yıkadın mı anneciğim? Yeter mi bu kadar? Ama onların hepsini yıkaman gerekiyor, biliyor musun? Yıka çabuk. Çabuk çabuk yıka, kovaya at, tamam mı? Hadi bakalım, hızlı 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 yıka anneciğim. Evet, tertemiz olsun. Şimdi ne yıkıyorsun? Göster bakalım ne yıkıyorsun sen? Ne o? Armut. Yeşil bir armut. Değil mi anneciğim? Göster bakalım ne yıkıyorsun? Ne kadar da çok köpük oldu öyle. Wow. Erdem çok köpük oldu. Şimdi durulamada.
Erdem hadi bay bay yapalım mı anneciğim? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.